Beyazlar güzel olmuş.
Çok şıksınız ha.
Efendim ben de onu diyecektim. Gelin ve damat gibi olmuşsunuz tekrardan. Bir nikah tazeleme mi olacak acaba bu akşam?
Yok hayır, doğum gününün konsepti böyle.
Hiç alakası yok.
<laughs> Aynen.
Bir doğum günü.
Bir doğum günü konsepti. Beyazlar olduğu için biz de o yüzden beyaz giyinip geldik.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz, iyiyiz.
Sezon finalde oldu.
Aynen finali çektik. Evet, bitirdik dizimizi. Şimdi sevgili yönetmenimiz Cem Karcı'nın doğum gününe geldik. Öyle yani. Bir işi daha geride bıraktık.
Efendim, doğum günü deyince aklımıza gelen ilk şey hediyeler neler? Bu akşam.
Küçük bir takı aldım Cem'e. Öyle. Bilek.
Takılardan mı hoşlanır Cem Bey?
Evet. Bileklik aldım.
Peki ne yapacaksınız? Bundan sonra bir okumalar başladı mı? Gelen teklifler oluyor mu? Bu yaz dinlenecek misiniz? Tatil yapacak mısınız? Bir proje beklentiniz var mıdır?
Yani inan hiç bilmiyorum henüz. Biraz dinlenelim. Bakalım sonrasında karar vereceğiz ne yaparız, ne ederiz, neler yaparız diye.
Birlikte bir proje gelecek mi?
Bakacağız. <laughs> Evet aynen. Şu an inan bilmiyorum yani ne olacağını.
Peki, çok teşekkür ederim. İyi
Çok teşekkür
İyi
eğlenceler.
ederiz.
akşamlar.
Sağ olun.